Kızım. Kızım gel gel. Kuzular.
Gelir gelir.
Gel. Ha gelir mi? Gel gel.
Yok öyle.
Ko gel.
Fazla yaklaşmayacaksın.
Gel gel.
Sen yaklaşmayacaksın, o gelir.
Tamam gel gel gel. Gel gelin. Gelin kuzular. Kuzular. <laughs> Geliyorlar. Gelin gelin kızlarım gelin. Gelin. <laughs> Abi süper ya. Gelin o gel gel.
Sen yalnız hareket etmeyeceksin. Sen kaçarlar.
Tamam tamam. Kızlar. Kızlar.
Hepsi sakız bunlar. Karagöz.
Lan karagözler gelin. Kızlarım. Kızlarım. Hadi bakalım.
O küçük yakalanır da küçüğe bir dahaki sefere bir parça ekmek alacaksın. Öyle yaptım, uzatı vereceksin gelecek.
Aa tamam ama şey yanımda ekmek yok da şey kemik var.
Öyle yemez. Kemik yemez.
İşte. Kızlar. Kızlar.
Böyle kameraya aldın onları işte.
Ee, şey yapacağım, arkadaşlara gösteriyorum, çok hoşlarına gidecekler.
De.
Hadi bakalım. Onur da görür, Onur da.
Teyzem bana gelirler hepsi.
Onur da görecek.
<laughs> Bilgisayarda chatleşirsiniz onları.
Hadi bakalım bak. <laughs> Hadi koyun sayfasına koyacağım size hadi.
<laughs> Bak Amerika'ya kadar yolculuk var.
Bak kesin Onur kesin görecek. Hadi çocuklar.
Bak diyeceğim dayının kuzular bunlar.
Vallahi abi. Hadi. Ay, tamam tamam kızlarım korkuyorlar. Hadi abi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi abi. Abi kusura bakma öbür tarafa kaçtılar be. Hadi görüşürüz. <laughs> Oh be. Ay inanılmaz inanılmaz sevimliydiler ya. Yanıma hiç fazla yaklaşmıyorlar ama yani sevdirmeleri yok ama şey e... <laughs> ne kadar güzel, iki metre yanıma kadar geldiler. Yaklaştılar. Dinlediler beni böyle hepsi sıra halinde. Of, sevemedim ama olsun. Artık bir dahakine.